Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere Sansevieria ailesini tanıtmak istiyorum ve bilgi vermek istiyorum bakımı hakkında. Şöyle, ah şu arada oğlum da geldi. Bakın ah, oğlum Duman. Bize izin verirse tabii çekim yapacağız. Şöyle dostlar, Sansevieria ailesinin geniş bir tür çeşidi var diyeyim. Yani şöyle benim elimde şu an bir, iki, üç, altı, yedi çeşidi var. Tabii daha farklı türleri de var ama ben benim elimde olanları tanıtacağım size. Şöyle şuradan başlamak gerekirse bu dostlar Sansevieria'nın şöyle sivri sivri e, yukarıya doğru uzayan şöyle yelpaze gibi olan çubukları diyelim. Bakın şöyle bayağı serttirler. İçi doludur. Çok suyu sevmez. Kokopete ekilmiş arkadaşlar. Çok suyu sevmezler. Ee, kurudukça su veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir porselen saksının içine oturttum ki suyu fazla gelirse boşaltabileyim. Şöyle şu düzünü kenara alacağım. Bu arada arkadaşlar kahvem de burada. Hem çekim yapıyorum hem kahve içiyorum. Malum. Ay bir dakika, elimde kameraya geliyor. Halledeceğim inşallah. <laughs> Evet, bu şekilde. Şimdi ikincisine gelecek olursak şu kıvırcık türü dostlar. İçinde iki kök mevcut. Yandan bebek vermiş. Bu bodurdur arkadaşlar. Şöyle kıvırcık gibi olur. Çizgileri vardır. Beyaz beyaz. Çok güzel bir görüntüsü vardır. Bakar mısınız? Boyu pek fazla uzamaz. Yani genişleyerek büyür diyebiliriz. Şöyle bakın, alttan kuruma yapmış. Onları temizlemek gerekiyor. Onun bir de arkadaşlar şu rengi var. Düz yeşili. Şöyle çekeceğim. Bu da böyle yemyeşil sevenler için, iki renk sevmeyenler için yine bakın yanında bebeğiyle birlikte. Bunlar da aynı şekilde dostlar. Suyu sevmiyorlar. Yani kaktüs gibi kurudukça suyu vereceğiz. Şuna geçecek olursak <clears throat> çizgili alacalı ama bodur değil. Uzun olan bir türümüz. Şöyle yeşil beyaz sevenler için kılıç, paşa kılıcı da diyoruz buna. Biz burada. Şu yine ilk gösterdiklerimden onun benzeri bir şey ama alacalısı yine, diğeri düz yeşildi, bu beyaz ve yeşil olmak üzere. Şöyle bakın yanlarında bebeklerine, süper.
Bunun bir de dostlar şu örgü modeli var. Bu çok seviliyor ve çok satılıyor. Bilmiyorum. Siz sever misiniz? Bakın bir sürü bebek verdi. Yine bu da aynı şekilde saksının içine oturtturulmuş bir şekilde. Şöyle size örgüsünü, bunu sanıyorum ki ıslatarak örüyorlar. Öyle bir video izlemiştim. Tam emin değilim ama yani bayağı kalın, bu şekilde kuru halde örmeye çalışırsak kırılabilir. Hiç denemedim ama olacağını zannetmiyorum. Veya küçükten örüyorlar bunu. Büyüdükçe dolgunlaşıyor diye tahmin ediyorum. Ama çok sattığım, çok sevilen bir türdür. Saç örgüsü modeli. Son olarak da dostlar şurada büyük bir paşa kılıcım var. Şöyle alacak olsam mükemmel bir formu var. Bakın şu mesela yeni yaprak vermiş. O yüzden daha açık renk. Diğerleri daha önceden daha koyu. Kenarları sarılıdır bunun. Bu farklı bir modeli. Şuradan bakın yine bebeği var. Buradan da bir tane bebek geliyor. Bu da yine kurudukça sulanan, geçirgen toprak sever arkadaşlar. Bu arada Sansevieria. Yani kaktüs toprağı gibi toprağa ekmeniz gerekiyor. Ee, ondan sonra kışın dışarıda buz tutabilir. İçeriye, iç mekana almanız gerekiyor. Yani iç mekan bitkisi olarak kullanılıyor. Şunlar arkadaşlar, şu şu örgü modeli olsun, şu dik dik olanları ben burada çok iş yerlerine, iş yeri, yeni iş yeri açanlar için hediyelik olarak çok satıyorum. Çünkü çok e, bakımı çok kolay bir bitki olduğu için koy unut şeklinde, hem canlı bir şey hem de canlı değilmiş gibi, yani çok su, bir ayda su vermesen hiçbir şey olmaz. İçinde su biriktirdiği için, kendi özünde su olduğu için onu kullanıyor. O nedenle çok sattığım türlerden biri. Evet, bu şekilde arkadaşlar Sansevieria'yı size tanıtmaya çalıştım. Bu arada dumanım da burada, yine göstereyim. Sansevieria dediğimiz gibi geçirgen toprak sever, kurudukça suyu sever, iç mekan bitkisidir. Fazla bir derdi yoktur. Çok kolay bakımı olan bir bitkidir. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz arkadaki tabelalar şöyle. Öğretmenler Günü için hazırladığım çocuklara satış yapıyorum biliyorsunuz ben. Bunlardan aranjmanlar var. Şurada yine böyle tek tür olanlardan var. Bu şekilde hazırladım. Nedir diye merak edenleriniz olursa bir söylemek istedim. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Yunanistan'dan sevgiler dostlar. Hoşça kalın.